YouTube kanalımdan herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çaylı Nescafeli nefis bir kurabiye hazırladım. İçerisindeki granül kahve ve çayla birlikte çok lezzetli bir kurabiye oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ettiğim kurabiye tariflerinden birisi oldu. Sizleri daha fazla bekletmek istemiyorum ve bu güzel kurabiyenin hemen detaylarına geçiyorum. Yoğurma kabımın içerisine iki yüz elli gram oda sıcaklığındaki tereyağı ya da margarini alıyorum. Mutlaka oda sıcaklık, sıcaklığında olmasına dikkat edelim. Üzerine de bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Yine bir su bardağı toz şeker, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, bir yemek kaşığı granül kahve, bir yemek kaşığı da kuru çay ilave ediyorum. Daha sonra içerisine iki tane yumurta sarısı ilave ediyorum. E, akını üzeri için ayırdım. Burada hamurun içerisine sarısını kullanıyoruz. Bu malzemeleri elimle güzelce yoğuruyorum. Her kurabiye yaptığımda söylediğim gibi kurabiye hamurunun içerisinde eğer oda sıcaklığında tereyağı ya da margarin varsa çok fazla yoğurmuyoruz. Sadece malzemeleri birbirine karıştırmamız yeterli oluyor. Çünkü oda sıcaklığında kullanmış olduğumuz margarinin biz hamuru yoğurdukça elimizin ısısı arttıkça daha fazla un ilavesi isteyeceği için bu da kurabiyemizin çok sert ve tadının bozulmasını sağlayacaktır. O yüzden mutlaka malzemeleri birbirine yedirirsek yeterli oluyor. Çok fazla kurabiye hamurunu yoğurmuyoruz. Unumu da yoğurarak yavaş yavaş ilave ediyorum. Toplamda beş su bardağı un kullandım. Yumuşak kıvamlı bir hamur elde ediyoruz. Bakın hamurumun kıvamı videoda görmüş olduğunuz şekilde oluyor. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıyorum. Elimle yuvarlayıp önce yumurta akına, daha sonra da iri kıyılmış cevize batırıyorum ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine yerleştiriyorum. Tüm kurabiyelerimi bu şekilde hazırladım. Eğer videomun tam da bu kısmına kadar izlediyseniz kanalımın büyümesi için desteklerinize çok ihtiyacım var. Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Yaptığınız her beğeni, her yorum benim için değerli. Hem videomu izlemiş olduğunuzu anlamış olurum, hem de tariflerimin, videolarımın daha çok kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz. Destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum.
Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip alabilirsiniz. Yine sosyal medya hesaplarımı da e, malzeme listesini de açıklamalar kısmına ekliyorum. Kurabiyelerimi hazırladım. Önceden ısıtmış olduğum yüz yetmiş derecelik fırında kontrollü bir şekilde pişmeye gönderiyorum. Kurabiyelerim benim fırınımda yirmi yirmi beş dakikada pişti. Altı üstü tam istediğim gibi kıyır kıyır ve çok lezzetli bir kurabiye oluyor. İçerisindeki çay ve granül kahve ile birlikte hem kokusu hem lezzeti çok güzel. Gönül rahatlığıyla bu tarifi deneyebilirsiniz. Umarım denedikten sonra sizler de çok seveceksiniz. Bugünlük de videomun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Başka bir videomda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.